Herkese merhaba benim güzel arkadaşlarım. Sizler için Sen Çal Kapımı 38. Bölümde neler olacak? Eda yurt dışına gidecek mi? Bayılan Serkan'ın sonu durumu ne olacak? Selin hamilelik yalanı ortaya çıkıyor mu? Hepsi ve daha fazlası az sonra videomuzda. Videomuza geçmeden önce Sen Çal Kapımı dizimizde destek olmak isteyenler kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca Selin belası defolsun artık diyenler videomuzu beğensin. Bakalım kaç kişiyiz görelim. Evet arkadaşlar, son bölüm Selin'in hamileliği mevzu ile geçti ve Eda uzun uğraşlar sonucunda da Selin'in açık vermediği görünce her şeyi geride bırakıp yurt dışına gitmeyi seçti. Serkan ise Eda'yı dur demek için onun peşinden koştu. Ancak en sonunda yorgun düşüp yere yığıldı. Peki yeni bölümde neler olacak? Eda yurt dışına gidecek mi? Yoksa Serkan Eda'yı durdurabilecek mi? Bakalım yeni bölümümüzde neler olacak? Hoşça kalın arkadaşlar.